26 Ocak 2025 Pazar, Eray Güçlüer, Akşam Gazetesi. Milli Eğitimde Dip Dalgası. 24 Ocak Cuma günü Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in programına katılmak üzere Elazığ'a gittim. Hatırlarsanız merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan 6,8 şiddetindeki Elâzığ depreminin üzerinden 5 yıl geçti. Depremde 37'si Elazığ'da, 4'ü Malatya olmak üzere toplam 41 insanımızın hayatını kaybettiği depremin yıl dönümünde düzenlenen bu program depremin yaralarının sarılması bakımından da oldukça anlamlıydı. Çünkü 2023-2025 yılları arasında yapımı tamamlanan ve yatırım bedeli yaklaşık 2 milyar 653 milyon lirayı bulan 25 okulumuzun toplu açılışı da geçtiğimiz cuma günü yapıldı. Proje ve araştırma odaklı öğretim. Tertemiz binalarda pırıl pırıl öğrencilerimizi görmek gerçekten gurur verici. Modern eğitim ortamlarında her türlü eğitim materyalinin olduğunu görmek de son derece mutluluk verici. Devletimiz var olsun, yurdumuzun her köşesinde olduğu gibi Elazığlı kardeşlerimizin hizmetine bütün imkanları sunuyor. Elbette bina, malzeme, öğretmen, yeme, içme, ulaşım ve diğer altyapı hizmetlerinin sağlanması çok önemli. Ancak daha da önemli olduğuna inandığım gözden kaçırılmaması gereken bir ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz cuma günü gittiğimiz okullardaki öğretmenlerle konuşma imkanı buldum. Hangi öğretmenimize burada neler yapıyorsunuz diye sorsam, neredeyse tamamı öğrencileriyle birlikte yürüttükleri projeleri ve yaptıkları araştırma sonuçlarını anlattılar. Ben de eğitimci bir aileden geliyorum ve Türkiye'de pedagojik formasyon eğitimini ilk alanlardan biriyim. Silahlı Kuvvetler bünyesinde yıllarca öğretmenlik yaptım. Dolayısıyla eski paradigmaları bilirim. Eğitim anlayışı tamamen değişmiş diyebilirim. Adeta bir merak ve daha iyiye ulaşma isteğinden kaynaklanan, sorunları çözme odaklı araştırma ve incelemelere dayanan bir eğitim fırtınasıyla karşılaştım. Evet, bu atmosfer içinde çocukların kitapları ezberlemesi değil, sorgulayarak, araştırarak, inceleyerek, akıl yürüterek bilgileri edindikleri bir eğitim ekolojisi kurulmuş. İnanın küçücük muhteşem beyinlerin yaptıkları projelerin çoğunu biz yetişkinler bile anlamakta zorlanırız. Ama çocuklarımız başarıyorlar. Milli eğitimin gelişmesi, milli gelişimin temelidir. Milli eğitimde kaydedilen bu gelişmeler aslında ABD ve Avrupa'da yaşanan süreçlere benziyor. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ABD'de, devamında Avrupa'da ve nihayetinde Çin'de yakalanan eğitim ivmesinin artık bizde de yakalanmış olduğunu görmek son derece sevindirici.
Birkaç örnek vereyim. ABD'de kısa adı Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi olan NASA 1 Ekim 1958'de kuruldu ve Amerikalılar 1961 yılında uzaya, 1969 yılında da Ay'a gidebildiler. O dönem benzer süreçler Avrupa ve Rusya için de geçerliydi. Hep merak etmişimdir bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar gelişti bunlar diye. Ve kısmet oldu ABD'ye gittiğimde bunu yetkililerine sordum. İşin temelinde ezberden uzak, araştırma ve projelere dayalı eğitim sistemi vardı. Öyle ki 5 yaşındaki bir çocuk bile bir proje yapsa veya bir fikir üretse NASA'da ve eğitim sistemi içindeki okullarda bir karşılığı oluyordu. Ben de zaten bizimkilerin projelerini Elazığ Sürsürü Anaokulu'nda öğrendim, iyi mi? Ve minicik yavrularımızın geliştirdiği fikirlerin hayat bulması için öğretmenlerin yanında veliler de canla başla yardım ediyordu. ABD ve Avrupa'daki araştırma, deney yapma, proje yürütme fırtınası artık bizde de var. Toplum destekli eğitim uygulamasının en güzel manzaralarından birine şahit olmuştum. Anlatacak çok şey var ama en çok etkilendiğim bir hususu da anlatmadan geçemeyeceğim. Uğradığımız okullardaki öğretmenlerimizin pek çoğu sadece üniversitelerin ilgili branş öğretmenliği bölümlerini bitirmemişler. İlave olarak bilgisayar, mühendislik ve sosyoloji gibi ikinci üniversitelerden de mezun olmuşlar. Elbette eğitimde bir takım aşılması gereken sorunlar var. Ama Türk milli eğitiminde dip dalgası harekete geçmiş durumda. Bunun da farkında olmak gerek. Bu ortamın oluşmasında emeği geçen başta Sayın Milli Eğitim Bakanımız olmak üzere Elazığ İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve bütün eğitim camiasına şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız.